Herkese merhaba, Küçük Mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Sevgili dostlar, bu videomuzda sizlerle birlikte bir krem yaptık. Gece kremi olarak kullanabilirsiniz, gündüz kullanabilirsiniz, güneşe çıkmanızda hiçbir sakınca yok. Her yaş için, her cilt için neredeyse uygun. Sevgili arkadaşlar, özellikle göz etrafında ve göz kapaklarında da rahatlıkla kullanabileceğiniz, özellikle yeni oluşan kırışıklıklar üzerinde çok ama çok faydası olabilecek, özellikle sarkmalar ve renk uyumsuzluğunu giderebilecek güzel bir krem. Bütün yaşlar için geçerlidir, bütün ciltler için neredeyse geçerlidir. Sadece kılcal damarlarla sorunu olan arkadaşlar lütfen doktorunuza danışmadan kullanmayın. Ben önermiyorum. Evet sevgili dostlar, neredeyse bütün ciltler üzerinde, neredeyse bütün vücudumuz üzerinde kullanabileceğimiz muhteşem gece kremi için gerekli olan bütün malzememiz burada. İster öğütülmüş olsun, isterse tüm vaziyette olsun. Keten tohumu gerekli. Üzüm çekirdeği yağı kullanacağım. E vitamini gerekiyor ve <laughs> tabii ki olmazsa olmaz aloe vera jeli. Ve bunları süzebileceğimiz temiz bir ince çorap. Hepsi bu. Hadi şimdi yapım aşamasına geçelim. Sevgili arkadaşlar, ilk önce ben öğütülmüş vaziyetteki keten tohumunu kullanacağım. Şöyle dolu dolu 3 tatlı kaşığı keten tohumunu aldım. Üzerine yaklaşık bir çay bardağı su ekledim ve kısık ateşte bunu şöyle bir kaynatacağım. Muhteşem bir kolajen elde edeceğiz. 5 dakika hafif ateşte kaynaması yeterli olacaktır. Sonrasında hemen ocaktan alıp kullanacağız. Bu arkadaş hemen ocak üstüne gidiyor. Sevgili arkadaşlar, ben keten tohumunu yaklaşık 5 dakika kaynattım. Onun soğumasını bekliyorum. O arada hemen karışımlarımıza başlamak istiyorum. Şöyle dolu dolu 3 tatlı kaşığı aloe vera jeli aldım karıştırma kabıma ve hemen arkasından Şöyle 2 tane E vitamini kullanacağım. Şöyle bir karıştıralım. Ve hemen arkasından ben şöyle 3 tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı ekledim. Şimdi hızlı ve seri bir şekilde bunları bir karıştıralım. Hemen size şöyle göstermek istiyorum. 5 dakika kısık ateşte kaynattığımız keten tohumları muhteşem doğal bir kolajen haline geldi. Çok fazla lütfen soğutmayın. Şimdi hemen süzeceğiz. En önce şöyle bir çorap geriyorum. Ve şöyle bir de süzgeç üzerine koyup şöyle boşaltıyorum. Sevgili arkadaşlar, çok fazla baskı uygulamadan şöyle süzdük. Bunu tabii ki atmıyoruz. Biraz sonra göstereceğim şekilde onu kullanacağız. Ve evet, şöyle çorabımızdan sıkıp kolajeni tamamen aktarıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi doğal kolajenimizden şöyle dolu dolu 2 ve 3. Aslına bakarsanız bu 2 kaşık ama tabii ki kaşığı tam olarak alamadığımız için. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu krem kıvamına gelecek zamana kadar şöyle vura vura, çırpa çırpa karıştırıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Güzel bir krem kıvamına geldi. Şimdi cam bir kavanozun içine aktarıyorum. Ben az bir miktar yaptım. Siz bu miktarı çoğaltabilirsiniz. Kaç kişi kullanacaksanız. Sevgili arkadaşlar, şöyle özellikle ben geceleri kullanıyorum. Ama siz gece gündüz fark etmez, istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Güneşe çıkmanızda herhangi bir sakınca yok. Şöyle yedirerek, masaj yaparak güzelce cildinize uyguluyorsunuz. Tabii ki temiz cilt olması gerekiyor. Temiz cilde uyguluyoruz tabii ki bütün maske ve kremlerimizi. Evet. Daha ilk sürüşte bile şöyle dokunduğunuz zaman farkı anlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Özellikle kuru ciltler, yağlı ciltler, karma ciltler hepsi kullanabilir. Ama önce tabii ki lütfen bir deneme yapın ilk defa kullanacaksanız. Bir deneme yapın. Cildinize alerji olan herhangi bir içinde olan maddelerden varsa lütfen kullanmayın. Eğer cildinizde kılcal damar sıkıntısı varsa lütfen kullanmayın. Ama diğer arkadaşlar kullanabilir. Evet sevgili arkadaşlar, biraz önce posa olarak elimizde kalan şu keten tohumu, kolajen, doğal bir kolajen. Bunu nasıl uygulayabiliriz? İsterseniz şöyle cildinize sürün ve peeling olarak kullanın. 10 dakika boyunca her bölgeye şöyle masajla beraber peeling yapın. Ve sonrasında yıkayın. Sonra güzel bir nemlendirici ile tamamlayın. Ya da ben özellikle göz çevresinde kullanıyorum.
Şöyle kalın bir tabaka halinde gözlere çok fazla gelmeden sürüyorum. Çünkü gerçekten yüklü bir kolajen var içinde. Bu kırışıklıklar, morartılar, şişler, özellikle göz altları çok ama çok faydalı sevgili dostlar. Ve şöyle mendilden, mutfak havlusundan, kağıt havludan kestiğim parçaları da şöyle yapıştırıyorum üstüne. Sevgili arkadaşlar, güzel uyguladıktan sonra hiç korkmayın, endişe etmeyin. Uzun süre kalabilir, kuruyana kadar kalabilir. Yarım saat, 45 dakika, 1 saat ne kadar isterseniz bırakabilirsiniz yüzünüzde. Sonrasında güzelce bir temizleyin. Ilık suyla yıkayın. Sonrasında soğuk suyla devam edin ve bir nemlendiriciyle bitirin. Nasıl muhafaza edeceğiz derseniz, cam bir kabın içinde, tabii ki kapaklı, buzdolabında 20 gün, bir ay muhafaza edebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.